Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
E, soğangillerden harika bir sebze. Herkesin hemen hemen zeytinyağlı sevenlerin başta sevdiği güzel bir lezzet. bir kilogram pırasa, iki adet havuç, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı pirinç, iki adet domates, bir tatlı kaşığı tuz, pul biber ve karabiber.
Evet. Şimdi sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Güzelce tenceremize yağımızı ilave yaptık. Yavaş yavaş ısınırken biz de şöyle bir yandan şöyle havuçları güzelce bir soyuyoruz.
Turuncu turuncu bir de güzel kokuyorlar.
Evet. Şöyle havuçları güzelce bir soyduktan sonra yarım jülyen diye tabir ettiğimiz jülyen şeklinde güzelce bir doğrayacağız. Direktmen yağımızın içine ilave yapacağız sevgili izleyicilerimiz ve beraber kavrulacak. Şöyle güzelce bir doğrayalım önce havuçlarımızı. Şöyle gördüğünüz gibi. Havuçları önce ilave yapıyoruz ki havuçlar çok güzel bir renk görüntü veriyor biliyorsunuz. Ondan sonra diğer malzemeleri içine ilave ediyoruz.
Evet. Bu arada usta şimdi sen yarım jülyen derken hep böyle benim aklım gidiyor geliyor. <laughs> Biliyorsun böyle hem aklıma bir şeyler geliyor. Özellikle mesela hani bu bazen dışarıda lokantalara gittiğimiz zaman da görüyoruz. Yemekleri yaptıkları zaman böyle iri iri bırakıyorlar değil mi? Patates olsun, sebzeleri olsun. Onun lezzeti daha bir hoş oluyor. Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi pırasa yaparken de bilmiyorum gerçi nasıl yapacağız ama ben gerçi evde böyle şey doğruyorum. Yuvarlak yuvarlak doğruyorum sadece. Ama haşlamada bile patatesi böyle büyük büyük bırakınca lezzetine doyum olmuyor.
Evet.
Aynı şekilde de yine yemeklerde de.
Şimdi normalde evet evde yaptığın zaman e, biraz öyle oluyor. Biz şimdi burada niye küçük şey yaptık? Bir an önce evet bir an önce
Yo, bunlar gayet güzel. Bunlar gayet iyi çünkü e, havuç bir de.
evet bir an önce pişsin, hemen çabuk pişmesi lazım.
Havucun da çabuk pişmesi lazım.
İzleyicilerimiz de görsün diye. Şöyle güzelce pırasaları da aynı şekilde sevgili izleyicilerimiz şöyle güzelce bir doğrayacağız.
Havuç biraz zor e, yumuşadığı için haliyle tabii ki onu küçük doğramakta fayda var muhakkak.
Aynı, aynen öyle. Çok geç pişiyor. Şöyle pırasalarımızı da
Evet.
güzelce bir şekilde, çok fazla büyük olmasın sevgili izleyicilerimiz. Ne kadar ufak doğrasak o kadar çabuk ve hızlı bir şekilde pişer.
Çabuk pişer.
Şöyle, eğer zamanınız çok varsa ne yapabilirsiniz? Büyük doğrayıp suyunu verip güzelce bir dinlendirdikten sonra sevgili izleyicilerimiz öyle de kullanabilirsiniz.
Ve çok kısık ateş değil mi usta?
Aynen öyle.
Tabii bizler burada yaparken farklı bazen yöntemler kullanıyoruz ama ne yapıyoruz? Zaman zaman da hani yaptığımız yöntemler dışında sizlere bazı önerilerde de bulunuyoruz ki evde yapın, uygulayın diye.
Aynısını yapsınlar diye değil mi?
Evet.
Evet, şöyle güzelce sevgilicilerimiz.
Havuçlar da kavrulmaya başladı. Bu arada bir şey soracağım usta. Ee, pırasa yapıyoruz ya, pırasaya soğan koymaya gerek var mı?
Aslında kullanılabilir de, kullanmak istemeyen de kullanmayabilir. Yani tabii kendisi soğan gibilerde, evet.
Çünkü zaten kendisi de soğangillerden.
İsteyen kullanabilir ama kullanmak da istemiyorsa e, herhangi bir etkisi olmaz yani kullanmasa da.
Hı hı. Hı hı. Eksikliği olmaz yani.
Eksikliği olmaz, evet. Şöyle.
Evet, havuçlarımız
Evet, şöyle.
kavrulmaya başladı. Bu arada çayımız da kaynadı.
Kesinlikle sevgili izleyicilerimiz, evet.
Çay dolduralım kendimize.
Yapraklarını israf etmiyoruz. Pırasanı, onu da kullanalım. Şimdi bazıları var çöpe atıyor. Kesinlikle çöpe atmayalım. Biz de burada gördüğünüz gibi atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Siz de değerlendirin diye şöyle yapabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz.
Vitamin yapraklarında zaten.
Bir, evet, aynen öyle. Kesinlikle israf etmeyin, yani kullanabilirsiniz. Şöyle. Şöyle güzelce bir doğradıktan sonra onları da
Eğer kullanmak istemezlerse ne yapabilirler? Salataya ilave edebilirler. Mesela bazen hani böyle soğanlı salatalar yapıyoruz taze soğandan. Pırasa da kullanılabilir.
aynen öyle. Şöyle havucumuz güzelce kavruldu. Şöyle renk vermeye başladı.
Evet. Bugün çay vermediniz demeyin bana. Bakın çay verdim.
Evet. Teşekkür ettim. Sağ olasın.
<laughs> Afiyet olsun.
Şöyle pırasalarımızı da içine ilave edebiliriz sevgilicilerimiz. Şöyle güzelce beraber kavrulsun.
Evet. Zaten o piştikçe ne yapacak? Kendini salacak, iyice yumuşayacak. Burası da biraz böyle hafif, yani ıspanakla çok bağdaştırmayalım ama yine böyle sebzeler biliyorsunuz çiğken, e, daha diri oluyor ama piştikçe sünüyor.
Evet, kendini bırakıyor değil mi?
Hı hı.
Bu arada ben de şöyle iki adet domatesimizi de doğrayalım.
Evet, ben bir şey daha soracağım. Hem izleyenlerimiz için de. E, her zeytinyağlıya şeker koymak gerekir mi? Mesela pırasaya gerek var mı koymaya?
Pırasaya gerek var. Aslında kullanabiliriz. Ee, her zeytinyağlı değil ama bazı zeytinyağları da olur. Mesela taze fasulye olur, farklı şeyler olur. Her zeytinyağlı değil ama e, kullansak iyi olur. Ama bütün, evet yakışıyor ama e, pırasa limon suyu veya da limon kullanırsak çok güzel bir tat ve lezzet verir.
Tamam, pırasaya da yakışıyor o zaman. Tamam.
Limon e, yakışıyor. Bütün zeytinyağlara limon yakışır yani.
Evet, o zaman ne yapabiliriz? Şeker ilave edebiliriz demek ki pırasaya da.
Zeytinyağlı sarmalara çok e, yakışıyor şeker.
Hı hı.
Biliyorsunuz.
Evet. Onun e, içine koyuyoruz değil mi?
Evet, aynen öyle.
Pirincine kavururken. Evet. Bu arada bir şey daha hatırlatalım. Biliyorsunuz sebze yaparken özellikle yeşil renkli sebzeleri pişirdiğiniz zaman e, kapağını kapatırsanız eğer sebzeler piştikçe biraz böyle rengi solabilir. Onun önüne geçmek için ne yapacaksınız? Rengi diri kalsın, canlı kalsın diye ya kapağı açık veyahut da kapağı böyle aralıklı bir şekilde dumanı çıksın, e, rengini koruyacaktır. Renkleri solmayacak, diri diri, canlı canlı, göze güzel görünecek.
Aynen öyle.
Evet, yemek yaptıkça, aklımıza geldikçe paylaşıyoruz bunları da.
Evet. Şöyle güzelce.
Bakın yavaş yavaş kendini bırakmaya başladı.
Evet, şimdi o yavaş yavaş pişerken şöyle biliyorsun.
Bu arada bunu da bir söyleyelim usta istersen. Ee, pırasa yemeğimizin içerisine domatesimizi ilave ettik.
Evet.
Evet. Şöyle bir,
Şimdi domatesimizi ilave yaptık ve sevgili izleyicilerimiz şöyle ne yapıyoruz? Pirincinizi de şöyle üzerine pırasalarınız piştikten sonra üzerine ilave yapıyorsunuz ama kesinlikle kesinlikle karıştırmıyorsunuz.
evet, yıkayacaklar sadece pirinci.
Ve kapağını kapatıyorsunuz.
Evet.
Kesinlikle karıştırmıyorsunuz çünkü pirinçler aşağı indiği için ne yapacak? Yemeğiniz tabağına yapışacağından dolayı kesinlikle öyle bir şey yapmıyoruz sevgili izleyicilerimiz.
Tab, e, yapışacak tencereye yapışır dibine ve ne olur?
Tabii, tabii.
Tabii yemeğinizi yakabilirsiniz. Evet, bu önemli bir ayrıntı.
Aynen öyle.
Ne yapıyoruz? Pirinçleri en üste bırakıyoruz ve karıştırmıyoruz. Şöyle, evet, kamera gösteriyor zaten.
Karıştırmayacağız.
Kendi kendine o pişecek.
Evet.
Piştikten sonra zaten servis yaparken karıştırırsınız. Problem yok.
Hmm.
Zeytinyağlıya fazla gerek yok biliyorsunuz. Çok pişirmeyeceksiniz.
Aynen öyle. O da harika bir şekilde.
Onu şöyle bir kapatalım altını.
Ama görün değil mi Ayşegül Hanım? Ne kadar şöyle bir tane e, demirimizden alalım.
Evet, gerçekten güzel. Pirinçler de üstte kaldı. İsterseniz onu hiç bozmayalım.
Bozmayacağız. Şöyle sevgili Fatih'im alabiliyor musun canım benim? Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi harika bir şekilde zeytinyağlı pırasamız da pişti. Onu da şöyle kenara aldık.
Hepinizi yine bu güzel günde Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı akşamlar.
O o o Olimpist.